Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte fırında kabak tatlısı yapıyoruz. Şu an görmüş olduğunuz bu kabak yaklaşık sekiz kilogram ağırlığında. İlk önce bunu dört eşit parçaya bölüyorum. Sonunda kabakları parçalayabildim. Parçalarım dört eşit parça oldu hemen hemen. Bir tanesi burada, bir tanesi burada, iki tanesi de burada olacak şekilde. Bu parçalardan bir tanesi, yani iki kiloluk olan benim tatlım için yeterli bir kabak olacak. Diğerlerini isterseniz soyduktan ve temizledikten sonra buzlukta saklayabilirsiniz. Ben bunları komşularıma dağıtacağım. Diğeriyle de kendime kabak tatlısı yapacağım. Kullanacağım kabağı temizlemeye ve soymaya başlıyorum. Sizlere tavsiyem, lütfen temizlerken, daha doğrusu ilk önce dilimleri ayırırken şu damarları kullanmaya çalışın. Bu damarlardan kesmeye çalışın. İlk önce bu damarlardan keserek porsiyonları ayıracağım. Daha sonra da soyma ve temizleme işlemi devam edecek. Bu aşamada kabaklarımın çekirdeklerini temizliyorum. Mümkün mertebe şu püsküllü yerleri almaya çalışın. Elimle biraz zor olacak ama bıçakla bunları kolaylıkla alacağım. Dilerseniz bu çekirdekleri tohumluk olarak ayırabilir veya kurutup çekirdek gibi çitleyebilirsiniz. Şimdi kabağımı hem dilimleyeceğim hem de soymaya devam edeceğim. Kabaklarımızı kestim, doğradım ve temizledim. Gördüğünüz gibi aşağı yukarı bir tanesi bir tatlı porsiyon olacak şekilde bu büyüklükte doğradım. Şimdi bunları güzel bir fırın tepsisine veya fırın kabına alıyorum. Kabaklarımızı tepsiye dizdik. Şimdi her kabağa iki buçuk yemek kaşığı şeker gelecek şekilde üzerlerine şeker döküyoruz. Şimdi bir su bardağı su ekliyoruz. Bir çay bardağı pekmez ekliyoruz. Fırın kabımı fırın kağıdı ve alüminyum folyo ile kapatıyorum. Fırın kabımız hazır. İlk önce bir buçuk saat boyunca iki yüz derecede pişiriyorum. Daha sonra üzerindeki folyoyu kaldırıp kızartma pozisyonuna alacağım. Şu anda orta rafa alt üst kızartma pozisyonunda iki yüz derecede ve bir buçuk saat boyunca pişiriyorum. Tam bir buçuk saat geçti. Sizlere göstermek için fırından çıkardım fırın kabımızı. Şimdi dikkatlice folyoyu çıkartıyorum.
Kabaklarımın üstü kızarana kadar, şu görmüş olduğunuz su birazcık azalana kadar tekrar fırına gönderiyorum. Bu sefer üstü açık olacak. Yine iki yüz derecede yaklaşık on on beş dakikalık bir pişirme yeterli olacak. Daha sonra görüşmek üzere. iki saat soğumanın ardından kabaklarım hazır. Servis edebilirim artık. Servis esnasında bir parça tahinle servis edebilirsiniz. Gördüğünüz gibi kabaklarım çok güzel kızardı. Suyu da pekmez renginde ve koyu bir su oldu. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdiden afiyet bal şeker olsun.